Konya'nın Seydişehir ilçesindeki yayla evinde kalan baba oğlunu hırsız zannederek tüfekle öldürdü. Yaylacık Mahallesi Beşoluk Yaylası'nda oğluyla çobanlık yapan Mehmet Ağa akşam saatlerinde evin dışından gelen sesler üzerine tüfeğini alarak kapıya çıktı. Karanlıkta göremediği kişinin hırsız olduğunu düşünen şahıs, seslerin geldiği bölgeye doğru tek el ateş etti. Şahıs ateş açtığı yere gittiğinde vurduğu kişinin kendisiyle aynı ismi taşıyan on yedi yaşındaki oğlu Mehmet Ağa olduğunu gördü. Olay yerine giden sağlık ekipleri gencin yaşamını yitirdiğini belirledi. Ailenin tek çocuğu olduğu öğrenilen Mehmet Ağa'nın cesedi incelemelerin ardından morga gönderildi. Baba jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen şahıs, çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.